Arkadaşlar arkadaşlar e, ben size gösterdiğim modu nasıl indirildiğini göstermemişim. Yine unuttum, bu aralar unutuyorum arkadaşlar. O yüzden nasıl yüklendiğini göstereceğim. Arkadaşlar şu uygulamaya Addons, yani şu parmağımla gösteriyorum, neyse siz görmeyeceksiniz ama şuradaki bu. Buna tıklıyorsunuz. Buraya Godzilla yazıyorsunuz. Ondan sonra bunu e, şey yapıyorsunuz arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Bu muydu? Hangisi yok? Bir dakika. Yok ha bu arkadaşlar, bu bu. Ha. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Şunu ben size göstermeyi mi unuttum yoksa görmedim. Herhalde görmedim. Gösterdiğim her şey burada var. Şundan çok tırsmıştım. Ee, şunun şu yoktu. Bunlar nerede bilmiyorum. Şundan tırstım. Yani şu sinek gibi şeyden. Elimle gösteriyorum ama neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu sevdiyseniz like alıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bay bay.